Merhaba benim canlarım. Umarım her şey yolundadır. Bugün yeni bir konuya geçiyoruz. İslamiyet öncesi Türk devletleri ya da bazı kaynaklarda ilk Türk devletleri olarak da geçiyor. Bu konu neyle başlıyoruz? Türk adının anlamlarıyla başlıyoruz. Evet, herkes arkadaşlar e, Türkleri tanıdığı şekliyle, anladığı şekliyle bir isim vermiş. Kaşgarlı Mahmut demiş ki olgunluk çağı demiş. Ziya Gökalp töre, kanun, nizam sahibi demiş. Uygur metinlerinde güç, kuvvet olarak geçiyormuş ve Çin yıllıklarında miğfer. Allah Allah, miğfer ne demek peki? Demirden başlık demek arkadaşlar. Bizim kafa demek ki sertse artık yani. Başka niye bu ismi vermiş olabilirler? Şaka yapıyorum tabii ki. İran kaynakları güzel insan demek. Vamberi ne demiş? Türemek demiş arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi anladığı şekliyle ifade etmiş. Birçok e, yine tabir kullanılmış ama hani yoğun olarak bunlar geleceği için çok da uzatmak istemedim şahsen. Peki bazı notlarımız var bizim. Bakalım neymiş? Türk adının geçtiği ilk kaynaklar hangileridir? Bunu biliyor muyuz? Biliyorsunuz ki Türklerin ilk e, etapta en fazla mücadele ettiği, özellikle İpek yolundan dolayı sık sık savaşta bir devlet var arkadaşlar. Kim bunlar? Çinliler. Biz e, yazılı hayata çok geç başladığımız için, hani göçebe hayat tarzından dolayı biz yazıyı çok geç kullandık. E, sözlü kaynak üzerine bir e, kullanımımız vardı. O yüzden e, Türklere dair en eski bilgiler Çinler yazıya geçtiği için Çin kaynaklarında bulunuyor diyoruz. O halde bunun cevabı ne olacak? Çin şöyle yıllıkları diyelim. Peki Türk adını siyasi bir terim olarak kullanan ilk devlet kimdir? Bu bence gayet basit. Mesela size şık verildiğini düşünün. Orada Göktürkler yazıyor olsun. <laughs> Zaten cevap cümlenin içinde değil mi? Göktürk arkadaşlar. O halde Türk adını siyasi bir terim olarak kullanan Göktürk Devleti olmuştur. Biliyorsunuz Göktürkler birinci ve ikinci olarak varlık göstermiş. E, birinci Göktürk Devleti olduğunu söylemeye gerek yok herhalde. Ya da ikincisi de yine kullanmış zaten bunu. Türk adını coğrafi bir terim olarak kullanan ne demek hocam? Coğrafi bir terim, bölge ismi arkadaşlar. Mesela şu an biz Anadolu'ya ne diyoruz? Türkiye diyoruz değil mi? İşte altıncı yüzyıl dolaylarında biz Orta Asya'da varlık gösterdiğimiz için Bizans Devleti Orta Asya Türk e, Türklere ait toprak anlamına gelen, konuşamadım, Türkiye ismini vermiş. Daha sonra biz Anadolu'ya yayıldıktan sonra, yani on ikinci yüzyıldan itibaren e, yine Anadolu'ya Türk toprağı anlamı veren Türkiye tabiri kullanılmış diyoruz. O halde ilk coğrafi terim olarak kullanan devlet Bizans Devleti olacak.
Devam ediyoruz. Tabii ki Türklerin ilk ana yurdu neresiymiş? Evet, Orta Asya'ymış arkadaşlar. Türklerin ilk ana yurdu Orta Asya'dır. Peki doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, e, kuzeyde Sibirya ve güneyde Hindi Kuş Dağları ile böyle çevriliymiş. E zaten baktığın zaman bak her tarafım dağlarla çevrili. Hatta bir tarafım da Sibirya varmış. O halde ben karasal bir iklime sahip olacağım. Peki ben karasal bir iklimde yaşıyorsam tarım pek tercihim olmayacaktır. Ne olacak benim tercihim? E, hayvancılık olacak. Peki ben hayvancılık yapıyorsam otlak mera arayışına ihtiyacım var. Çünkü hayvan bir yerde sürekli hazır beslendiği için hayvan e, tüketecek ve ben ona tekrar bir otlak bulmak zorunda kalıyorum. Ve sürekli bunun için yer değiştiriyorum. Yani hayvancılık yaptığım için göçebe bir hayat tarzını tercih ediyorum. Neden sonuca dikkat edin. Tarım yaptığım için yerleşik hayata geçerim. Hayvancılık yaptığım için göçebe hayat tarzını tercih ederim. Tamam mı? Buna dikkat. Peki burada demişiz ki konar göçer ve parantezde göçebe ya da yarı göçebe. Burada öğrenci yarı göçebe çok fazla takılıyor. Ne demek yarı göçebe diyor. Bakın şimdi biz göçebe hayat tarzını yaşıyoruz. Okey. Ama istisnalar kaideyi bozmaz. Ben bu cümleyi çok kullanacağım size. Ne demek hocam istisnalar? Göçebe hayat tarzını genel olarak yaşasalar da bazı durumlarda tarım yapmışlar. Mesela Göktürkler Tötü adı verilen bir sulama kanalı yapmış. E sulama kanalı biliyorsunuz ki tarımsal hayatın kanıtıydı değil mi? Tarımı yaptığımın kanıtı. Ama ben yine de Göktürklere göçebedir diyorum. Çünkü istisnalar kaideyi bozmuyordu arkadaşlar. Ben genel yoğunluğa bakarım. Yani yüzde doksanı göçebe hayat tarzını yaşıyorsa o göçebedir. yüzde onu tarım yapsa da bu benim için bir şey değiştirmez. Bu demek. O yüzden yarı göçebe diyorum, tamam mı? Çünkü az da olsa tarımda görülmüş. Buna bu arada bozkır kültürü de denir ha. Yani bozkır kültürü, konar göçer, göçebe, yarı göçebe bunlar aynı tabirlerdir. Peki ben göçebe oldum da ne oldu? Benim hayatımda ne değişti? Hayvancılık temel geçim kaynağı oldu, değil mi? Zaten bunu geçiyorum. Tarım gelişemedi çünkü tarımla uğraşmıyorum. İstisnalar kaideyi bozmuyordu. Peki benim tarım, tarım yapmıyorum. Yani tarlam yok. E, yerleşik hayatta da geçmediğim için tarım yapmıyorsam yerleşik hayatta da gerek yok. E, ve hayvancılık yaptığım için sürekli yer değiştirdiğim için bir evim yok, bir barkım yok. Yani özel mülkiyetim yok. Peki benim bir evim yoksa, benim bir tarlam yoksa, senin de bir çadırın, benim de bir çadırım varsa, senin de on koyunun, benim hadi olsun on beş koyunum varsa. Burada bir zenginlik, fakirlik algısı oluşmuyor arkadaşlar. Çünkü aynı şeylere sahibiz. Aynı şeylere sahipsek de sen benden üstünsün, yok benden alt, alttasın gibi bir tabir de olmuyor. Yani uzattım yine. Sınıf farklılığı oluşmuyor. Göçebe hayat tarzımızdan kaynaklı, özel mülkiyet olmadığı için özellikle sınıf farklılıkları Türklerde görülmemiştir arkadaşlar.
Kolay taşınabilir sanat eserleri yapıyorum. Evet, çünkü ben atın üzerinde sürekli göç ediyorum. Yani yazları e, daha serin olan yükseklere gidiyorum, yaylak diyoruz. Ya da kışları daha sıcak olduğu için aşağılara iniyorum, kışlak diyoruz. Ya da coğrafya değiştiriyorum, bölge değiştiriyorum. E, sürekli göçebe halindeyim. E, ne olacak? Ben bir evi atın üzerine atamam. Ya da ne bileyim bir kaleyi evin üzerine atamam. E ne olacak? Tabii ki kolay taşınabilir. Yani küçük bir heykelcik olabilir. Küpe olabilir, halı olabilir, süs eşyaları olabilir gibi. Tamam mıdır? Hapis cezaları kısa sürelidir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ben sürekli yer değiştiriyorsam yani size müebbet ceza veremem yani. Hani siz bir adam öldürdünüz varsayalım ki. Ee, sizin cezanız müebbet cezadır. Tamam mı? Ya da vatana ihanet ettiğiniz sizin cezanız müebbet cezadır. İyi de ben orada ömürlük kalmıyorum ki, ben bir ay sonra yer değiştireceğim. Altı ay sonra yer değiştireceğim. Ben sana nasıl müebbet vereyim? O halde şunu söylüyoruz. Eğer vatana hainlik gibi ciddi ya da işte savaş dışında adam öldürmek gibi, hani kasıtlı öldürmek gibi e, müebbetlik cezalarda seni direkt öldürüyorlar. İdam ediyorlar yani. Ama eğer ne bileyim küçük ufak tefek e, suçlar işlemişsen on günle bir ay arası e, sana çadırda, onu oraya hapsediyorlar arkadaşlar. Hapis cezası veriyorlar. Tamam mı? Cezan hafifse çadırda geçiriyorsun on gün ya da bir ay kadar. Cezan ağırsa zaten kellen uçuyor. Peki savaş yetenekleri gelişmiştir. E neden? Ya beni bir çadır koruyor bak. Şimdi bir çadır var sadece. Bir kağıt şey be, bez parçası pardon. E, ve sürekli savaşa açık bir halde yaşıyorsun. Hayvan saldırısı olabilir çünkü açık bir bozkırda yaşıyorsun. E, ve düşman saldırabilir yine aynı şekilde. Korumasızsın. Korumasız olduğun için de sürekli kendini savaşa hazır bir şekilde e, geliştirmen gerekiyor. Aynı zamanda bizim tabii cihan hakimiyeti anlayışımızdan da kaynaklanıyor. Yani dünyaya yayılma anlayışımızdan da kaynaklanıyor. Ona birazdan geleceğim ama e, bu konuyla bağlantılı olarak söylüyorum. E, açık bir alanda yaşamamız yani kısacası. Bir de ordu millet anlayışımız var. Şimdi bizim erkeklerimiz e, ne yapıyor? Seferlere çıkıyor değil mi? İşte yeni fetihlere çıkıyorlar. İşte ne bileyim ava çıkıyorlar vesaire. Ve kadınlar genelde obalarda yalnız kalıyor. O halde kadınlar yalnızken, yani kadın ve çocuklar ya da yaşlılar e, yalnızken saldırıya uğrayabilirler değil mi? Yani bir hayvan da saldırabilir aynı şekilde, düşman da bunu fırsat bilerek saldırabilir. O halde diyoruz ki kadınlarımızdan erkeklerimize, çocuklarımızdan yaşlılarımıza bütün milletin savaş yeteneğine sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ordu millet, yani milletin hepsi ordu anlamına geliyor, asker olduğu anlamına geliyor, tamam mıdır? Ordu millet anlayışı hakimmiş diyoruz. At vazgeçilmez unsur. Bir tane bizim alan sınav sorumuz vardı. Şöyle bir soruydu.
Türklerin kanadı olarak bilinen hayvan aşağıdakilerden hangisidir diye sormuştu. Cevap attı değil mi? Ne demek Türklerin kanadı? E ben göç ediyorum, beni hop gittiğim yere götürüyor. Savaş yapıyorum ve savaşta yine benim için önemli bir araç olarak kullanılıyor. O yüzden de arkadaşlar hem ulaşım hem işte savaş aracı olarak kullanılması hem vazgeçilmez bir unsur haline getirdi hem de Türklerin kanadı şeklinde bir isim almasını sağladı. Mimari gelişmez arkadaşlar. Niye gelişmez? E, göçebeyim, ev yap- yapamıyorum, kale, sur, saray, tap, e, cami, <laughs> tapınak. Ay kafam karıştı. Yani kalıcı mimari eserler yapamıyorum. Çünkü ne diyordum? Atın üzerine bir evi atıp gidemem. Değil mi? E, o yüzden de mimari hayatta yine göçebede gelişmemiş. Yazılı hayatta yine neydi? Gelişmemişti. Bunun yerine sözlü hayat, sözlü e, bir edebiyat anlayışı gelişmiş. E, neydi bunlar? Sav, sagu, koşuk, destan gibi e, alanlar gelişme göstermişti. Buna yine zamanı geldiğinde zaten değineceğiz benim canlarım. Peki devam edelim. Evet, Orta Asya Türk göçleri arkadaşlar. Türkler tarih boyunca farklı sebeplerden dolayı birçok e, coğrafyaya göç ettiler. Bunlar sadece bildiğimiz yerler arkadaşlar. Bilmediğimiz daha birçok yere göç ettiğini düşünüyoruz. Yani o yüzden e, Türklerin yayılım alanı çok geniş olmuştur. Peki Türkler neden Orta Asya'dan çıkıp farklı yerlere gitme gereği duydu? Bunu biz iki şekilde soru olarak e, önemsiyoruz. Bir, sosyal ve ekonomik nedenler. İki, siyasi nedenler. Size de soru olarak gelirse bu şekilde gelecek arkadaşlar, tamam mı? Soru şu şekilde gelecek. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk göçlerinin sosyal ve ekonomik nedenlerindendir ya da hangisi siyasi nedenlerindendir şeklinde sorular gelecektir. Peki. Bakalım sosyal ve ekonomik nedenler ne olabilir? Kuraklık değil mi? Yani bir yerde kuraklık başlarsa özellikle kar fırtınaları Orta Asya'da çok fazla yaşanıyormuş arkadaşlar. E bu yüzden göç edeceğim tabii ki. E, hayvan hastalıkları, hani şey gibi korona gibi domuz gribi olarak düşünebilirsiniz. E, hayvan hastalıkları çıktığı zaman arkadaşlar insanlar da hastalıktan etkilenip kırılmadan e, hasta olanları orada bırakıp ne yapıyorum? Göç ediyorum. Hızlı nüfus artışı. E, benim nüfusum artarsa bunları doyuramayacağım bir noktaya ulaşırım. E, mecburen ben o coğrafyada doyuramıyorsam e, öldürecek de değilim insanlarımı, mecbur onları götüreceğim doyurabildiğim başka coğrafyalara. Peki otlak ve mera arayışı yine hayvancılık yaptığım için e, önemli olacaktır. Bunlar sosyal ve ekonomik hayatı etkiliyor dikkat ederseniz. O yüzden bu e, tür nedenler arasındadır diyoruz. Peki siyasi nedenler ne olacak? Boylar arası mücadele. Biz boylar halinde yaşıyoruz değil mi? Kayı boyu, kınık boyu, aşina boyu e, gibi. Peki bu boylar arasında bir güç yarışı olacak tabii ki arkadaşlar.
E, çünkü her bir boy diğerlerinin üstünde kendini görmek isteyecek. Yani bu güç yarışı her durum ve her şartta biliyorsunuz ki oluşuyor. O yüzden bunlar arasında da bu yarış oluyor. Peki boylardan biri kazandı ve diğeri kaybetti. Kaybeden ne olacak, artık orada yaşayamaz. Ne olacak? Mecburen başka yerlere göç edecek, tamam mı? Kendi akrabalarını, kan bağı olanlarını alıp göç edecek arkadaşlar. Dış devletlerin baskısı, Çin baskısı, Moğol baskısı gibi e, durumlar olduğu zaman da yine yaşayamayacağım bir noktaya vardığında göç edeceğim. Çin, e, cihan hakimiyeti pardon. Cihan hakimiyeti düşüncesi ne demek? Cihan dünya demek kelime anlamı. Dünyaya yayılma hakimiyeti, dünyaya yayılma düşüncesi. İslamiyet'in kabulüyle beraber bu gaza ve cihata dönüştü. Burada söylüyorum, yeri geldiğinde bir daha söyleyeceğim. Cihan hakimiyeti İslamiyet öncesinde kullanıldı. Tamam mı? İlk Türk devletlerinde dünyaya yayılma kelime anlamı bu. Ama İslamiyet'i kabul etmekle birlikte gaza ve cihat anlayışına dönüştü. Bu ne demek? Dünyaya yayılmak ve yanında İslamiyet'i yaymak. Bak önce dünyaya yayılıyordum sadece ama gaza ve cihatla hem dünyaya yayılıyorum hem İslamiyet'i yayıyorum diye bir anlayış farklılığı oluştu. Tamam mı? Lütfen bunu unutmayın çünkü bu anlamda çok düşürücü olabiliyor. Bağımsızlık düşüncesi, yani ben Çinlilerle bir savaş yaptım ve savaşı kaybettiğimi varsayalım. Ya Çin'in egemenliğinde kalacağım ya da oradan ayrılıp başka bir yere gideceğim arkadaşlar. E biz bağımsızlık düşüncesine çok fazla sahip olduğumuz için, yani birinin egemenliğinde yaşamaktansa ölmeyi tercih ettiğimiz için e ne yapıyoruz tabii ki? Başka coğrafyalara göç ediyoruz arkadaşlar. Peki ben göç ettim. Ne oldu bunun neticesinde? Yani göçün sonuçları ne olabilir? Yeni devletler kuruldu. Bak bu bir soru şekli arkadaşlar. Ö S Y M sorar. Sana der ki Türkler e, bu göçler neticesinde ve daha sonraki tüm e, yayılmalar neticesinde yeni devletler kuruldu. Türklerin kurduğu on altı devlet var arkadaşlar. Türkiye'de sayarsak on yedi. Hatta cum-, şey, Cumhurbaşkanı'nın forsunda on altı yıldız var değil mi? İşte on altı yıldız kurulan e, bu şekil, yani bu sonuçlar itibariyle kurulan on altı ayrı büyük Türk devletini temsil eder. Peki diyor ki bu devletler nasıl bu kadar çabuk kurulabiliyor diye soruyor. Siz diyeceksiniz ki örgütlenme, yani teşkilatlanma özelliğinden kaynaklı. Yani biz gittiğimiz zaman böyle hemen bir coğrafya bulup hemen bir yönetici atayıp işte meclisimizi kurup, kurultay diyoruz biz buna. İşte devlet adamlarını belirleyip hemen bir ordu oluşturup, yani çok kolay yapılanabiliyoruz. Çok kolay örgütlenebiliyoruz, tamam mı? Size soracaklar, tekrar ediyorum, diyeceksiniz ki teşkilatçılık özelliklerinden kaynaklı yeni devletleri kurabilmişler ya da bunun işte diğer bir anlamı örgütlenme.
İyi yazabildim mi bilmiyorum. Tamam mıdır? Kültür alışverişi yaşandı. E gittiğim yerde hem ben bir şey öğreteceğim hem onlar bana bir şey öğretecek değil mi? Ne dedik? Eğer göç varsa, ticaret varsa, savaş varsa, istila varsa buralarda kültür alışverişleri olur. Bunu ezberleyelim. Göç, ticaret, savaş, istila neyi sağlar? Kültür alışverişini sağlar. E ben hem öğrettim hem öğrendim. Peki ben öğrenirsem ne gibi bir sıkıntı oluşabilir? Asimile olabilirim. Yani milli benliğimi kaybedebilirim arkadaşlar. E gittiğim coğrafyada Türklerle, bak bu da çok güzel bir soru şekli bu arada cevabı vermeden. Diyor ki Türkler gittikleri bölgelerde milli benliklerini kaybetmişlerdir ve asimile olmuşlardır. Bunun sebebi nedir diye soruyor arkadaşlar. Türklerin gittikleri yerde azınlıkta kalmaları ve yeni Türk göçleriyle beslenmemeleri. Atıyorum ya sallıyorum ben gittim Avrupa'ya. Avrupa'da devlet kurdum, tamam mı? Ama sonuçta ben e, işte kendi bir akrabamla böyle yüz kişi diyeyim, sallıyorum ha bu arada, yüz kişiyle gittim orada bir devlet kurdum. İyi de ben büyüdüm, öldüm, çocuğum büyüdü, hani onun da çocuğu oldu. Ama şöyle oluyor bir yerden sonra neslin nesli ortaya çıktığı zaman e, ve eski e, şeyle atalarıyla da tanışmadığı zaman bir yerden sonra benliğini unutuyor arkadaşlar. Çünkü beslenmiyor. Sürekli Türk göçü olsaydı e, biz sürekli Türklerle tanışıyor olurduk atıyorum Avrupa'da ve ben kendimi unutma, unutmayacaktım o zaman. Ama dedem öldü, ne bileyim annem babam da vefat etti. E, ben birazcık çocuğuma geçirebilirim. Çocuğum çocuğuna çok daha az geçirecek. E, onun da çocuğu artık Türklükle alakalı hiçbir şey bilmiyor olacak. Dediğim gibi hem azınlıkta kaldığım için, çünkü az çokta her zaman erir. Aynı zamanda yeni göçlerle beslenmediğim için. Ne yapıyorum? Milli benliğimi kaybediyorum. Yani asimile olmak diyoruz. Aynı şey, tamam mı? Benliğini kaybetmek ya da asimile olmak. Türk tarihini bir bütün olarak incelemesi zorlaştı. Ben sana desem ki git Çin'i araştır, bir de Türkiye araştır. Kimin araştırması daha kolay olur? Çin şu an kurulduğu yerde, ilk kurulduğu yerde hala varlık gösteriyor. Ben Çin'e gidersem kütüphanesine girmem yeterli. Ama Türkleri araştır bakayım. Az önce gördüğümüz bütün coğrafyalara gitmen gerekiyor. Hatta dediğim gibi bilmediğimiz daha birçok yere yayılmışlar. O yüzden Türkleri bir bütün olarak incelemekte tabii ki ne olacak? Zorlaşacaktır. Evet. İskitler arkadaşlar, diğer bir ismi Sakalar. Orta Asya'da bilinen ilk Türk nesiydi? Topluluğuydu değil mi? Devleti derse Asya Hun Devleti. Bunu zaten artık ezberlediğinizi biliyorum ama ben yine de söyleyeyim. İlk Türk topluluğu derse İskitler, ilk Türk devleti derse Asya Hunları. Peki sana soracak, diyecek ki arkadaşım tamam da toplulukla devlet arasındaki fark nedir?
Teşkilatlanma özelliğidir. İskitler teşkilatlanamadığı için bir devlet haline gelememişler ve topluluk olarak varlık göstermişler. Ama Asya Hunları teşkilatlanıp, örgütlenip, e, az önce söylediğim gibi hani bir devlet işte başkanı seçip işte devlet üyelerini oluşturup gibi, hani ordusu, askeri vesairesi oluşturup kurmak bir teşkilatlanmaydı. Bunu yapan Asya Hunları olduğu için ilk devlet o olacaktır. Bilinen ilk ve en önemli hükümdarı Alp Ertunga'dır arkadaşlar. Alp Ertunga e, Afrasiyap olarak da bilinir. Firdevsi'nin bir tane eseri var, Şehname, bilirsiniz. Firdevsi de İranlı bir e, yazardır arkadaşlar. Şehname'de Alp Ertunga'dan Afrasiyap olarak bahsedilir. Eski İran e, kültürüne göre Afrasiyap e, kötülerin tanrısı olarak biliniyormuş bu arada. Artık buna istinaden mi bu isim verilmiş yoksa başka bir amaçla mı hiç bilmiyorum. Bilinen ilk kadın hükümdar da Tomris Hatun. E ben kadın hükümdarsam e benim tabii ki savaşçılarım da değil mi kadınlardan olacak. Amazon kadınları da e, Tomris'in kadın savaşçıları olacak arkadaşlar. Maden işçiliğinde çok fazla e, ilerledikleri için Bozkır'ın kuyumcuları olarak da bilinirler. Bunu Ö S Y M, e, Y K S'yi bilmiyorum, henüz çıkmış sorulara bakmadım. Ama hani alan sınavı olarak söylüyorum, sormuşlardı arkadaşlar. Ya da genel kültür yetenekte de çıkmış olabilir ama çıktı yani bir yerde. Hatırlıyorum bunu. Şöyle sormuştu. E, Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinen topluluk e, hangisidir diye sormuştu. Cevap İskitler'di. Atı evcilleştiren ilk toplummuş yine. Peki üzengi. Üzengi nedir arkadaşlar? Şöyle. Şimdi bunlar biliyorsunuz ki at üzerinde savaşıyorlar değil mi? Atın üzerinde savaşırken denge kurmak çok zor. Yani her, her an işte kılıcı sallarken dengemi kaybedip düşebilirim. Bunu engellemek için üzengi yapmışlar. Hani şu an biz ata binerken ayağımızı basıp çıktığımız o küçük bir alet var ya, o üzengi ama onlar şöyle kullanmış. Diz kapağına kadar, yani ayaktan diz kapağına kadar şöyle uzun bot şeklinde düşünün, bir alet yapmışlar. Ayağını soktuktan sonra da böyle bir kilit oluşturmuşlar. Ayağını içinde kilitliyorlar ve o şekilde savaşıyorlar ki üstünde, atın üzerinde rahat hareket edebilsinler. Şöyle bir avantajı var. Atın üzerinde düşmeni engelliyor ve rahat savaşmanı e, sağlıyor. Ama şöyle bir dezavantajı var. Ayağın kırılabiliyor. Yani düşünsene, atla beraber düştüğünü varsay ya da işte düşman sana saldırdı ve dengeni yine bir şekilde kaybettin. Ayağın kırılabilir arkadaşlar.
Ee, sanat eserlerinde hayvan üslubunu kullanmışlardır. Öğrenci genelde buna çok takılıyor. Hayvan üslubu derken diyorlar her seferinde. Hayvan üslubu demek ürettiğin sanat eserlerini hayvan resmi çizmek ya, bu kadar yani. Hani bir kılıç yapıyorsan üzerine kar, kartal resmi yaparsın mesela. Ya da halı yapıyorsan üzerine bir geyik resmi, bir koyun resmi yaparsın. Bu hayvan üslubudur, tamam mı? Sanat eserlerine hayvan resmi yapmak. Balbal ve Bengütaş adı verilen mezar taşlarını dikmişlerdir arkadaşlar. Şimdi bu şöyle bir inanış. Ee, ilk Türk devletlerinde e, ne kadar çok düşman öldürürlerse diğer dünyada o kadar çok hizmetkarları artacak. Buna inanıyorlar. Bu öldürdükleri düşman e, sayısını da temsilen mezarlarının başlarına böyle insan formatında, işte kaşı gözü falan var yani. İnsan formatında heykel, küçük küçük böyle heykelcikler dikiyorlar arkadaşlar. Şöyle bir inançları var dediğim gibi, bunlar diğer dünyada hizmetkarları olacak. Ne kadar çok düşman öldürürlerse hizmetkarları o kadar çok artacak. Peki bu ahiret inancına girmiyor mu? O halde Balbal ya da Bengütaş ahiret inancının kanıtıdır. Yine aynı şekilde arkadaşlar askerliğe bir teşvik sağlıyor. Yani daha çok düşman öldürürüm, değil mi? O halde daha çok benim hizmetkarım artacak düşüncesinden kaynaklı da yine e, askerliğe, savaşmaya teşvik olarak da e, düşünebiliriz. Benim canım öğrencilerim. Bugünlük bu kadar kalsın. E, bir sonraki konumuz Asya Hun Devleti ile devam ediyor olacağız. Kendinize çok tatlı bakın.